Bugün sizlerle el feneri şeklindeki elektroşok cihazını inceleyeceğiz. Cihazımızın ilk olarak el feneri özelliğinden başlayayım. El feneri özelliği orta kademede, şunun orta kademesine alıp orada devreye giriyor. Gayet iyi bence ışığı. Kameradan belli olmayabilir. Elektroşok özelliği de demir metallerle yayılmış her yere. Arkasında tuşu var. Bu tuşu off konumundan ona çektiğimiz zaman ve bu kademeyi en üst kademeye aldığımız zaman ortada el feneri çalışır. En üst aldığımız zaman şu küçük tuşa basıp çalıştırabiliriz. Arkasındaki soketiyle, arkasında soketi var. Soket yeri. Şarj takıp tekrar şarj edebiliriz. Şarj aparatı da burası, burada. Eğer ki enseden veya boyundan yaparsanız bayıltır derler yani. Eğer kolundan ya da başka bir yerinden yaparsanız da 10-15 dakika kendine gelemez.